Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bu benim kuzenim Miraç.
Arkadaşlar.
Bu da kardeşim Zeynep.
Böyle ıssız bir adaya geldik.
Böyle köyümüze geldik. Böyle bir dağ, dağımıza çıktık. Gördüğünüz gibi burası mağara gibi küçük bir, bir yer. Kovuk bulduk. Arkadaşlar ben köyü çok seviyorum. Sizin de köyünüz varsa bol bol gidin ve oynayın.
Oynayın. Ve bizim babaannem sizin köyü var.
Yani çok güzel olur.
Köyümüz var. Ben de köyüme de savladım.
Miraç oğlum ne yapıyorsun? Miraç'ın elindeki sadece tek ip.
Biraz dışarım var.
Tek ipimiz var arkadaşlar.
Ben de gittim arkadaşlar.
Beni de göstersene misin?
Şimdi
Burası bizim dağımız. Böyle küçücük değil yani, kocaman bir
burası bizim dağımız.
Arkadaşlar, arkadaşlar elimizde sadece ipimiz var.
dağ.
Saldırgan falan gelse hiç korunamayız.
Arkadaşlar.
Ben iniyorum ya. Korktum ben.
Baba ben de ineceğim. Ben de.
E sadece elimizde böyle bir ipimiz var. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videolarımda hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz